Bundan 30-40 yıl öncesine kadar mide ülseri olan hastalar yeterli ilaç olmadığından dolayı mide veya 12 parmak bağırsağı delinmesi yaşamakta ve buna bağlı ameliyat olmaktaydılar. Mide koruyucu ilaçlar dediğimiz proton pompa inhibitörü yani asit baskılayıcı tedavilerin devreye girmesiyle artık mide delinmesi veya 12 parmak bağırsak delinmesiyle çok sık karşılaşmıyoruz. Bugün size nadir gördüğüm bir bu mide delinmesi vakasından bahsedeceğim. Hastanın uzun süredir mide ağrısı almasına rağmen dikkate almamış, daha sonradan midesi delinmiş, bunu da fark etmemiş, karın içinde apse oluşmuş. Hasta bize durduramadığı bir kilo kaybı ve geçmeyen ishal şikayetiyle geldi. Hasta son bir ayda neredeyse 30 kilodan fazla vermiş. Endoskopi yaptığımızda hastanın midesinden direkt kalın bağırsağa bir geçiş olduğunu gördük. Karın içinde apse sıvı toplanması olduğunu da gördük. Bu hastayı cerrahiyle ortak şekilde konuştuk ve hastayı ameliyata verdik. Karın içindeki mideden bağırsağa, kalın bağırsağa direkt geçiş olan yol kapatılıp düzeltildikten sonra hasta bir ay içerisinde tekrar normal kilosunu kazandı. Sizin de geçmeyen mide ağrınız varsa mide ülseri konusunda mutlaka uyanık olmanızı tavsiye ederim.